Merhaba, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle e, Clash Royale oynuyoruz. E, arkadaşlar şey çektim. E, basketbol oyunu çekmiştim ama kaydetmemiş. E, neyse onu yeniden çekeceğim. Atacağım. E, veya Royale Salı günü ya da, ya da çarşamba günü, bilmiyorum, ya da perşembe de gelebilir. Hiç belli olmaz. E, evet devam. Arkadaşlar bir de şunu şuradan söylemek isterim. Ee, ben evde olmazsam, telefondan çekiyorsam, arka plan siyah ise, yani fotoğraf falan kalkmıyorsam bilin ki ben evde değilim ve düzenlemeyecek bir şeydeyim, e, yerdeyim. O yüzdendir. E, neyse devam edelim, bir Royal oynayalım. Ondan sonra çok güzel e, videomuz da hazırdı. Süper yapmıştık, gerçekten hazırlamıştık. E, neyse yine çekeriz inşallah. E, hiç bugün halim de yok. Başım ağrıyor, yazılıdan çıktım, fizik yazılısı. Baya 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 bir zordu. Aşırı derecede bir zordu ya. Ben böyle sınav yapılmaz. Ee, da, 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 da. Ee, Valkyrie'nin bir yönü kötü. Ya, yakına gitmeden yani e, şey yapmıyor. Ee, ne yazık ki. Şey de Pekka da öyle. Neyse. Oo. Dream League Soccer e, şey yapmıştım arkadaşlar ben. Çekmiştim. Acayip bir lag vardı. Sebebi de e, Adana'da internet olmadığı için internet paketinden oynamıştım. O ara elektrik yoktu. Yağmur aşırı derecede yağmıştı. Yani çok deli yağdı yağmur o gün. E, ben de çektim ama acayip lag olmuş. E, yapacak bir şey yok. Onu belki atarım, belki atmam, bilmiyorum. Aşırı derecede küfür var. E, o yüzden silme ihtimalim çok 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 yüksek. Öfke olsa oraya bir öfke atardık. Hadi bakayım.
Yendik yendik. Şöyle ağlayan suratımızı. Altın sandık. Arkadaşlar bugün dev sandık geldi. on iki tane ender çıktı. Ee, gördüğünüz gibi şu an üç bin altı yüz altmış altı param var. Ve, e, o parayı yani şey biriktiriyorum. Prens çıkarsa alacağım. Kaç saat sonra? yedi saat sonra yenileniyormuş burası. Yani ancak sabaha görebiliriz. Ee, bir şeye de girsek mi? Kaç dakika olmuş? dört dakika. Son savaşımız olsun. Teşekkür ettim kardeşim. Ne oluyor? Salak mısın sen? Bu adam güldüğüne göre çok değişik bir kart destesi var ha. Ben size diyeyim.